Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yeni çıkarttığım karakterle, yani bu karakterle R T'yi çıkarttım arkadaşlar. Jetonla aldım. Bununla on beş rütbeye falan kasacağız. Kupa kasacağız. Bir de tek hesaplaşmada yüz bin hasar verme var. Onu da yapacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Şu an hesaplaşmadayız arkadaşlar. Karşıda Poco var. Şöyle kaç yükü var bakayım. sekiz yükü var. Ortaya gelince onu da öldüreceğiz. Poco'yu da öldürdüm ve birinci olduk arkadaşlar. üç düşman yok etmişim. Savaş kazanmalarında da şey oldu. Hasar verme görevinde de on altı bin hasar vermişim. Ve on beş artı aldık bu maçtan. Şimdi diğer maçımıza başlayalım. Bakalım kaçıncı olacağız. Yine birinci olabiliriz. Düşmanlar çok kolay geliyor çünkü. Bro öldürdük ve tekrardan birinci olduk. Çok kolay oldu. Yine on beş artı verdi arkadaşlar. Bu sefer on dört bin hasar vermişim ve iki düşman yok etmişim. Hemen tekrar başlayalım maçımıza. Şurada Jackie var. Hemen şunu öldürelim. Kilimi çaldı ya. Şimdi ben onu öldüreceğim. Gel bakayım. Aksesuar at. Vur bir kez daha. Tamam. Benim kilimi çaldı. Ben de onu öldürdüm. Şöyle biraz bekleyelim. Canımız dolsun. Şu an üç kişi kaldı arkadaşlar. Hesaplaşmadayız ve beleşten birinci olduk. İkisi de birbirini öldürdü galiba. Ondan sebep. Beleşten birinci olduk. Yine kazanma serisinden artı beş verdi ve on beş artı aldık. üç savaş kazanma görevimiz de bitti. Hemen tekrar başlayalım maçımıza. Şu an üç kişi kaldı. Maça daha yeni başladım. Bir kişi öldürdüm. Buster'ı öldürdüm. Hemen bir kişiye indi. Kaç? Oha, canım iki. Doğru ya, vücudu öldürünce biz de ölüyorduk. Olsun, üçüncü olduk. Rosa'ya yaklaşıp ulti atabilseydim belki ölürdü de. Böyle altmış bin hasar verme görevimizde bu maç bitecek. yedi ranka kastık şu an. on beş ranka kadar kasalım bu karakteri bu videoda. Şöyle karakterler böyle maçta. Başladık. Şöyle yükümü topluyorum. Şu Lola'ya hasar vermem gerekiyor. Vurdum bir kere. Tamam, aksesuara gerek kalmadı. İki kere vurduk, öldü. Şöyle Edgar'ı tek vuruşta öldürdük ama kaçtı. Frank de tutturamadı ultiyi. Frank'e gidiyorum. Şöyle duvarın arkasına koyalım. Hasar veremesin. Aksesuarla verdik hasarı. Tam ucundan tutturdu ultiyi ya.
Ultisinden kaçabilseydim öldürüyordum. Az daha da kaçıyordum ya. Şu an dört yüz jetonumuz var görevlerden. Hemen başlayalım tekrardan. Şunları bir öldürelim. Sık sık aksesuar bir vuruşta son anda duvarın arkasına gitti. Aa, orada sis var. Oradan çıkamayacak. Hemen şuradan önüne sıksam. Yine ulti basmak istemiyorum. Yakın mesafe ultimiz. Neyse Pem'e gidelim biz de. Hesaplaşmadayız. Gel. Hasar görmedi. İki vuruşta öldürdük. Ulti ile beraber hasar verince aşırı hasar gidiyor. on beş kupamızı da buradan aldık. Şimdiden sekiz rütbeye geldik. Hemen tekrar başlayalım maçımıza arkadaşlar. Şu an altı yükümüz var. Güzel yükümüz var ama üç kişi etrafımı sardı. Abi git. Ya canım çok az ya, ulti atacak şimdi. Hemen doldurduk canımızı da B var. Hem de güçlü vuruşunda şu anda. Abi üç kişi sardı etrafımızı ya. Tamam, uzaklaştılar. dört kişi kaldı şu anda. Kazanabiliyoruz. Hesaplaşmadayız. Karşımızdaki dokuz yüklü. Oğlum, ikinci vuruşu atmıştım ha. Bir kere vurdum. Canının çoğu gitti ama ikinci vuruşu milimle yapamadı. Kıl payı kaçtı. Bir düşman yok etmişiz. Şu an on rütbeye kadar kastım arkadaşlar. Size birkaç maçı göstermedim. Video uzun olur diye. Şimdi tekrardan başlayalım. Bundan sonraki maçları hep göstereceğim. Baktım video uzun oluyor. Keseceğim video. O arada kasacağım. Öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdiki maç biraz gösterelim. Bu maç dördüncü olduk arkadaşlar ve on bir kademeye kadar geldik. Maç çok çabuk bitti. Şimdi bu maçımıza da başlayalım. Bakalım kaçıncı olacağız. on beş rütbeye kadar kasacağız. Videoyu bitireceğiz. En sonunda bakacağız kaç tane artı yaptık. Hep tekrar oyna dediğimiz için böyle artılar birden bize gösterecek. Bakalım kaç yüz artı aldı. yüz üzeri de zaten. Şöyle yüklerimizi topluyoruz şimdi. Şu an üç kişi kaldı. Buz herkesi öldürüyor şu an. Baz diye okunuyor işte. Bazı öldürdü birini. Aha, onu da öldürdü. Benim de bunu öldürmem zaten imkansız gibi bir şey. Adam on yükü var çünkü yanıma geldiği gibi tek atar. Yok burada. Yine ortaya girdiğim gibi öldürecek beni.
Abi çık ortaya artık. İkinci olduk arkadaşlar. Buzz harbiden tek attı bize. Geldi ultiye attı. Tek vuruşta öldürdü. Zaten on yükü vardı. İyi güzel, ikinci olduk. Bayağı artı alıyoruz. Böyle böyle bayağı on beş rütbeye gideceğiz. Şimdi başladık. Şöyle yüklerimizi toplayalım. Şu an şu an başka bir maça başladık arkadaşlar. Önceki maç beşinci oldum. Bazen hep rakipler etrafımı sarıyor. Zorlaştı şu anda. Ama da on bir rütbeyiz ya. Baza bir kez daha vursam ölüyordu ya. bin dört yüz bir şey canı vardı. Şurada da Dynamike var. Dynamike biraz sıkıntı. Bombalar bayağı hasar veriyor. Yo, az veriyormuş. bin yüz bir şey verdi. Vur bir kez daha. Tamam, o öldürdü onu. Güzel. dört kişi kaldı şu anda. Böyle üçüncü falan ikinci de olabilirim. İkinci olduk arkadaşlar. Buradan da artı sekiz geliyor ve on ikinci kademedeyiz. Son üç kademe kaldı. Böyle son maçı tamamen göstereceğim size. Son on beş, on beş kademe bir maç kala o son maçı size full göstereceğim. Ya da biraz gösteririm yine video uzun. Bayağı maçı kısa kısa gösterelim bence de daha iyi. Böyle dokuz kişi var, daha bir kişi ölmüş. Şu an ben biraz bir on dörde kadar falan kasacağım. on dört kademe, on üç kademe. Ondan sonra başlatacağım videoyu yeni maça girince. Ama bu gitmedi ya. Bu maçta birinci olduk arkadaşlar. Şu an on üç rütbedeyiz. Şöyle tekrardan maçımıza başlayalım. Bakalım kaçıncı olacağız. Başlıyoruz. Şu an yeni bir maça başladık arkadaşlar. Bu maç bitince on dört, on dört rütbe olacağız. on dört rütbeye son iki artımı ne kaldı çünkü. beşinci olunca zaten üç artı falan veriyor. Şu an güzel ilerliyoruz. altı kişi var. Böyle Piper falan var şurada. Piper'ı öldürdü. Üçüncü olduk arkadaşlar. Kazanma serisinden artı üç aldık. Şöyle on dört rütbeyi son iki maç falan daha yaparsak on beş rütbeye kadar geleceğiz. Orada sa-, altmış dokuz savaş kazan var. O da otuz beşe kadar çıkmış. Bayağı savaş kazanmışız yani.
Bu maçta dördüncü olduk. Yine kazanma serisinden artı dört ile on artı aldık ve altmış dokuz savaş kazanmadan da otuz altısını kazandık. Son iki artı kaldı. iki artı sonra on beş rütbe oluyoruz ve çıkıyoruz. Bakalım kaç artı kasmışız. Zaten dört rütbe falandı başladığımızda karakter. Sıfırdan on beşe kasmadık bu videoda. Şu an şu an beş kişi kaldı. Şu an ölünce kazanıyoruz arkadaşlar. Zaten iki artı istiyordu. beşinci olunca iki artıdan fazla veriyor. Karla da vur. Tamam, Karla aksesuarla beraber güzel öldürdüm. Şunu dokuz yükü var, öldürmemiz çok zor. Ve on beş rütbe. Şöyle devam. Hatta on beşi de sekiz kupa geçtik. Çıkalım bakalım kaç artı kasmışız arkadaşlar. Şöyle yıldızımızı da açıyoruz. Hiç tek seferde bu kadar artı kasmamıştım. Böyle arada yüz falan kasmıştım da bu kadar değil. iki yüz yirmi dört artı tek seferde. Şöyle ödülümüzü de alalım. seksen şey verdi arkadaşlar. seksen tane güç puanımızı da aldık. Buradan da bin kupa veriyor. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda da bayağı kupa kastık. Tek seferde iki yüz yirmi dört kupa kastık. Yeni çıkarttığım R T karakteriyle. Hepinize görüşürüz. Videoma beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Yarın da Brawl Stars atacağım. Granny'yi artık sevmiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Yarın da Brawl Stars atacağım. Görüşürüz.